Aç havası var.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz şu anda yeni evimiz. Kiracımız böyle bıraktı. Mutfak dolapları dökülüyor.
Ama güzel. Sadece pislik gitmesi lazım.
Boyamış bir de üstlerine.
Yoksa burayı yaptığımı çok güzel olur.
Evet.
Ben size söyleyeyim.
Salonumuz. L salon. Duvarlarda bisikletler vardı bu arada. Her yere çivi çakmıştı. Evet, burası salona açılan oda.
Burada ayakkabıyla yaşamışlar evde.
Bildiğin bok kokmuyor mu?
Yerler köpek ve kedi çişinden şişmiş durumdaydı.
İçki de kokuyor.
Görüyorsunuz yerleri. Burada da bir kamyon eşya attık zaten.
Komple.
Bahçe çöp ev gibi kullanılmıştı.
Ya şu evin balkonu var ya, her şeyi yer.
Neyi?
Duvarlar fayans. Buralar hep değişecek.
Perdeleri de bırakmış.
Kırılacak. Kırım videoları gelecek.